Bölüm yüz yetmiş beş Beklenmedik Misafirler. Wuan Wuhan. Öğrenci Yuan ile ilişkisi gerçekten nedir? Fi Yuan uyumak için yatağına girerken kendi kendine mırıldandı. Ama ne yazık ki tekrar uykuya dalması bir saatini daha aldı. Bunun başlıca nedeni Wuan Wuhan ve Yuan arasındaki ilişkiyi merak etmesiydi. Wuan Wuhan'a gelince, o isteksizce bölgeyi terk etti, ancak kendi evine dönmedi. Bunun yerine, büyük babası yaşlı Kuan'ı rahatsız etmeye gitti. Aman tanrım! Az önce neye tanık oldum? Mainli, Wuan Wuhan ve Fi Yuan'ın küçük tartışmasını dinledikten sonra şaşkınlıkla ağzını kapattı. Bu, iki çekirdek öğrencinin bir dış saray öğrencisi için birbirleriyle tartıştığını ilk kez duymasıydı. Sorun değil. Mürit statüsü açısından dezavantajlı olsam da, er ya da geç çekirdek mürit olacağım ve ayrıca yedi miras ailesinden biriyim. Ayrıca görünüşüm onlardan daha kötü değil, en azından bu açıdan kaybettiğimi düşünmüyorum. Mainli kendi kendine düşündü. Wuan Wuhan ve Fi Yuan'a kaybetmediğine kendini ikna etmeye çalışıyordu. Çünkü onlar da açıkça Yuan'ın kalbinde bir yer edinmeye çalışıyorlardı. Bu arada gerçek dünyada Yuan, Ejderha Özü Tapınağı'ndaki iki güzel arasında evinde yaşanan küçük dramdan tamamen habersiz, gecenin geri kalanında huzur içinde kendini geliştirdi. Sabah olduğunda Euro odasına dönüp günlük rutin işlerini bitirince Yuan oyuna geri döndü. Hala uyuyor mu? Yuan, Fi Yuan'ı oturma odasında göremeyince kaşlarını kaldırdı, çünkü onun şimdiye kadar uyanık olmasını bekliyordu. Belki de dünkü antrenmanda kendini fazla zorlamıştı, diye düşündü Yuan. Yuan, Fi Yuan'ı beklemek üzere oturma odasına oturduktan birkaç saniye sonra biri kapıyı çaldı. Yuan kapıyı açmaya giderken, sabahın bu saatinde kim burada olabilir, diye kendi kendine sordu. Merhaba, öğrenci Yuan. Kapıda tanıdık bir yüz onu karşıladı. Öğrenci Mine. Ne oldu, diye sordu Yuan ona. Önemli bir şey değil. Dün ziter çaldığını duydum ve sadece daha net dinlemek istedim. Bugün ziter çalmanı izlememde bir sakınca var mı? Mainli, kızarmamak için elinden geleni yaparken sordu. Ancak Mainli'nin şaşkınlığına rağmen, Yuan ondan özür diledi, dünkü uygulamamız seni rahatsız etti mi? Umarım senin gelişimini rahatsız etmemiştir ve eğer rahatsız ettiyse gerçekten üzgünüm. Ve en azından bana haber verebilirdin. Mainli hafifçe konuşamaz hale geldi. Ejderha Özü Tapınağı'ndaki binaların çoğu, birinin gelişimi sırasında diğerini rahatsız edememesi veya tam tersi olması için sesin eve girmesini veya çıkmasını engelleyen oluşumlarla güçlendirilmiştir. Bu yüzden Mainli'nin Yuan'ın ziteri ne kadar yüksek sesle çalarsa çalsın duyması mümkün değildi. Endişelenme, gerçekten çok keyif aldım, yoksa daha önce kapını çalardım. Mainli bir an sonra sert bir sesle cevap verdi. Yuan daha sonra başını salladı ve şöyle dedi, rahatladım. Ve bugün ziteri pratik etmemizi izlemeniz için kesinlikle davetlisiniz. Teşekkür ederim, öğrenci Yuan, dedi Mainli, sanki son konuşmaları hiç yaşanmamış gibi davranarak.
Ve Minimum Li tam oturma odasına oturmuşken kapı tekrar çalındı. Bu sefer kim olabilir? Yuan kaşlarını kaldırdı, bugün neden bu kadar çok misafir olduğunu merak etti. Merhaba Yuan. Uzun zaman oldu. Yuan Buhan bu sefer Yuan'ı kapıda karşıladı. Yuan Buhan. Yuan, onun yüzünü görünce hoş bir sürpriz yaşadı. Burada ne yapıyorsun, diye sordu Yuan. Ne demek istiyorsun Yuan? Ben, tarikatın bir müridi olarak burada olmamam mı gerekiyor, diye sordu Yuan Wuhan ona. Yuan'ın suskun yüzünü gören Yuan Wuhan gülümsedi ve şöyle dedi, şaka yapıyorum, Yuan. Neyse, ziter yarışması hakkında bir şeyler duydum ve senin mürit fiile nasıl katılacağını ve senin pratik yapmanı izlemek istiyorum. Sonuçta, performansını değerlendirmek için bir izleyiciye ihtiyacın olacak, değil mi? Onun sözlerini duyan Yuan başını salladı, bu mantıklı. Öğrenci Fi henüz uyanmamış olsa da, lütfen içeri gel. Hala uyuyor mu? Ne kadar da tembel bir kız. Yuan Buhan bu fırsatı değerlendirerek Fi Yuan'ın resmine biraz çamur attı. Bir süre sonra Yuan Buhan binaya girdi. Ancak şaşkınlıkla oturma odasında başka birinin daha olduğunu gördü. Sen. Sen yedi miras ailesinden Mainli değil misin? Burada ne yapıyorsun? Yuan Buhan, Mainli'ye kocaman gözlerle baktı. Ben. Ben onların müziklerini dinlemek için buradayım, dedi Mainli. Sen? Yedi miras ailesinin bir üyesi olarak yapacak daha iyi işlerin yok mu? Yuan Buhan kaşlarını kaldırdı ve Mainli'ye şüpheli bir bakışla baktı. Yedi miras ailesine ait olmanın bununla ne alakası var? Mainli sakin bir şekilde cevap verdi. Çekirdek öğrenci olmasına rağmen, şu anda onun yerinde olsalardı çoğu öğrencinin hissedeceği gibi korkmuş veya gergin hissetmiyordu. Yuan Wuhan konuşamadı, çünkü söyleyecek iyi bir şeyi yoktu. Bir süre sonra Yuan Wuhan, Yuan'a şöyle dedi, eğer öğrenci Fi yakında uyanmazsa, gidip kapısını çalacağım. Ancak Yuan başını iki yana salladı ve onu uyandırmaya gerek yok. Dün saatlerce pratik yaptı, bu yüzden kesinlikle çok yorgun, dedi. Peki ya sizin uygulamanız? Hala kendi başıma pratik yapabilirim. Hadi, öğrenci Fei'yi rahatsız etmemek için arka bahçeye çıkalım, diye önerdi Yuan. Yuan Buhan başını salladı ve Mainli'nin de arkasından gelerek Yuan'ı dışarıya doğru takip etti. Dışarı çıktıklarında Yuan, ziterin arkasına oturdu ve onu çalmaya hazırlandı. Yuan Wuhan ve Mainli, Yuan'ın cümbüş çalmasını görmek için biraz endişeli hissederek gergin bir şekilde yutkundular. Bölüm yüz yetmiş altı Uyuyakaldım. Konuklar oturduktan ve ziteri çalmaya hazırlandıktan sonra Yuan, parmaklarını ziterin üzerine koydu ve telleri çekmeye başladı. Bu, tellerin titremesine ve beynine masaj yapan ve zihni göklere taşıyan müzik notaları çıkmasına neden oluyordu.
Yuan Wuhan ve Mainli, Yuan'ın ziter çaldığını ilk duyduklarında ağızları açık kaldı. Sanki atalarının mezarlarından sürünerek çıkışını görmüş gibiydiler ve Yuan'ın yeteneklerini fark etmeleri sadece birkaç saniyelerini almıştı. Bu adam sadece yetiştirmede yetenekli değil, aynı zamanda enstrümanlarda da yetenekli mi? Yetenekli olmadığı bir şey var mı, diye haykırdı Yuan Wuhan içinden. Ne muhteşem müzikler üretiyormuş. Ailemdeki en usta müzisyenler bile onun kadar güzel ziter çalamaz, diye düşündü Mainli kendi kendine. İki hanım, Yuan'ın müziğine hemen kendilerini kaptırdılar. O civarda bulunan müritler de Yuan'ın müziğini duyduklarında hemen hareketlerini durdurup gözlerini kapatıp müziğin tadını çıkardılar. Ziteri kim çalıyor? İlk başta Perifi olduğunu düşündüm ama Ejderha Köşkü buraya yakın bile değil. Dışarıda dolaşan öğrencilerden biri diğer öğrencilere sordu. Perifei'den başka tarikatta bu kadar büyük bir ziter çalma yeteneğine sahip başka kim olabilir? Dahası, bazı müritlerden dün dış avluda Perifei'yi gördüklerini duydum. Belki de dış avlunun bir yerinde ziter çalıyordur. Eğer öyleyse, onun performansını izlemek istiyorum. Ben de. Onu bulmaya çalışalım. Böylece ilgileri artan dış saray öğrencileri, ziter sesini takip etmeye karar verdiler. Dış saraydaki en önemli ve ayrıcalıklı öğrencilerin bulunduğu alana vardıklarında, bu dış saray öğrencileri durdular ve daha fazla ilerlemeye cesaret edemediler. Bu bölgeden geliyor ama normal öğrencilerin bu bölgeye girmesine izin verilmiyor. Burası tüm üst düzey müritlerin yaşadığı yer, değil mi? Onları rahatsız etmediğimiz sürece sorun olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta, buraya giremeyeceğimizi belirten bir mezhep kuralı yok. Bilmiyor musun? Cahil öğrencilerin buraya girdiğinde burada yaşayan öğrenciler tarafından dövüldüğü birçok olay yaşandı. Çünkü burayı sadece ayrıcalıklı olanların geçmesine izin verilen bir tür kutsal mabet olarak görüyorlar. Dövülmeyi umursamıyorsan, içeri girebilirsin. Diğer öğrenciler böyle bir şey duyduklarında, hemen buraya girme fikrini akıllarından çıkardılar. Perifei'nin ziter performansını izlemek isteseler de, bu yerdeki birini ve muhtemelen hayatını da gücendirme riskine girmeye değmezdi. Buraya giremiyorsak, neden hepimiz burada durup müziği dinlemiyoruz? Perifei'nin bunu icra etmesini izlememize gerek yok çünkü normalde bunu yapmıyoruz zaten. Mantıklı görünüyor. Tamam, burada kalıyorum. Bunun üzerine oradaki öğrenciler alanın dışında toplanmaya karar verdiler ve hızla orayı doldurdular. Bir süre sonra Yuan'ın evine vardığında Fi Yuan yorgun bir şekilde gözlerini ovuşturdu. Saat kaç? Gözlerini açtı ve şaşkın bir yüzle yabancı tavana baktı. Aman tanrım. Çok geç oldu. Mürit Yuan ile pratik yapmam gerekiyordu. Uyuyakalmamın tek suçlusu, o lanet Mürit Yuan. Fi Yuan dışarıdaki hafif turuncu gökyüzünü görünce yüksek sesle bağırdı ve odasından dışarı koşmadan önce görünüşünü hızla düzeltti.
Ancak evin her yeri ölüm sessizliğine bürünmüştü, sanki bu evde tek başına yaşıyormuş gibi. Fi Yuan, Yuan'ın kapısını çalmaya gitti ama ne yazık ki kapıyı ne kadar çaldıysa da açan olmadı. Nereye gitti? Fi Yuan kaşlarını çatarak, Yuan'ın şu anda nereye gitmiş olabileceğini merak etti. Belki de yiyecek almaya gitmiştir. Fi Yuan bunları düşünerek evden çıkmadan önce yüzünü yıkamaya gitti. Ancak kapıyı açtığı anda, ancak bir ziterle çalınabilen ilahi bir ses duydu. Burası mı? Fi Yuan hemen arkasını dönüp binanın arkasına baktı, ardından kapıyı kapatıp arka bahçeye yaklaştı. Arka bahçeye açılan kapıyı açtığında, Yuan'ın ziter müziği hemen kulaklarına doldu ve tüm bedeninin zevkten titremesine neden oldu. Yuan, Fi Yuan'ın varlığını fark etti ancak bu onun performansını etkilemedi ve şarkıyı sonuna kadar çalmaya devam etti. Şarkının sonunda Yuan, şaşkın Fi Yuan'a dönüp baktı ve yüzünde bir gülümsemeyle ona şöyle dedi: "Günaydın, öğrenci Fi, yoksa iyi günler mi demeliyim?" Wuan Wuhan ve Mainli, Fi Yuan'ın varlığını fark ettiklerinde ona bakmak için döndüler. Demek sonunda uyandın. Yeterince uzun sürdü. Yuan bu süre boyunca hiç ara vermeden ziter çalıştı. Bu gidişle yarışmada ona yük olacaksın, dedi Wuan Wuhan, Fi Yuan'a başını sallayarak. Fi Yuan hemen öfkeyle titredi ve Wuan Wuhan'a bağırdı. Uyuyakalmamın kimin hatası olduğunu düşünüyorsun? Eğer gecenin bir yarısı kapıyı kaba bir maymun gibi çalarak beni uyandırmasaydın, zamanında uyanırdım. Sen kime maymun diyorsun? Ne kadar öfkeli olursan ol, bir kız kardeşine söyleyemeyeceğin şeyler var, diye haykırdı Wuan Wuhan. Çeneni kapat. Senden hiçbir şey duymak istemiyorum, dedi Fi Yuan. Sakin olun, birbirinize bağırmanıza gerek yok. Yuan yüzünde hafif bir şaşkınlık ifadesiyle onlara söyledi ve Fi Yuan'a bakarak devam etti. Günün bitmesine daha çok zaman var, bu yüzden bütün bir günü boşa harcamış sayılmazsınız. Fi Yuan başını salladı ve rahat bir sesle, bir maymunla tartışacak vaktim yok. Şimdi pratik yapacağım, dedi. Bu orospu. Wuan Wuhan dişlerini gıcırdattı. Fi Yuan'a bağırmak istese de, onların uygulamasını bozmak istemiyordu. Bu yüzden öfkesini zorla yuttu ve Fi Yuan'ın hakaretlerini hiç duymamış gibi davrandı. Bölüm yüz yetmiş yedi Öteki Dünya Müziği. Neyse, bugünkü antrenmanın yarısını kaçırdığım için farklı bir şey yapalım. Dünkü antrenmanımıza benzer bir şey yapmayı planlamıştım ama ne yazık ki. Fi Yuan içini çekti. Ve devam etti, geçen yarışmanın final kısmı hakkında söylediklerimi hatırlıyor musun? Orada jüriyi takip etmeli ve onların şarkısını onlarla birlikte çalmalısın. Bugün yapacağımız şey bu. Ben bir şarkı çalacağım ve sen de benimle birlikte çalacaksın. Yuan başını salladı ve ardından sordu, yeni bir şarkı mı çalacağız? Elbette. Jüri sadece yarışma için yeni bir şarkı yaratacak, böylece kendilerinden başka hiç kimse şarkıyı önceden bilmeyecek, çünkü bu katılımcılara haksız bir avantaj sağlayacak ve biz bunu istemiyoruz.
Neyse, şarkıyı bir kez çalacağım ve hazırlanman için on dakikan olacak. Fi Yuan aniden durakladı ve bir an sonra garip bir sesle, ama sen bunu dünkü provada bile yapıyordun, dedi. Ah! Şimdi ne yapmalıyız? Seni takip edebilmem için yeni şarkılar kullanmanı isteyecektim ama sen yeni şarkılar biliyor musun? Fi Yuan, bunca zamandır ona yeni şarkılar öğreten kişi olduğu için Yuan'a sordu. Yuan bir an düşündükten sonra başını salladı, sanırım bunu yapabilirim. Ne? Gerçekten mi? Benim bile bilmediğim şarkıları mı biliyorsun? Fi Yuan, ondan bunu beklemediği için yüzünde şaşkın bir ifadeyle ona baktı. Yuan başını salladı ve şöyle dedi, memleketimden birkaç şarkı biliyorum. Bunları hiç ziterde çalmamış olsam da, aynı şarkıyı farklı enstrümanlarda çalmam ilk seferim değil. Harika. Hadi bir tanesini dinleyelim, dedi Fi Yuan, ilgisi artmış bir şekilde, sessizce Yuan'ın kendisi için ne tür müzik hazırladığını merak ederek. Bana bir dakika ver. Bu şarkıları çalmayalı epey zaman oldu. Yuan gözlerini kapattı ve hala müzisyen olarak aktifken, gerçek dünyada çaldığı şarkılardan bazılarını hatırladı. Birkaç dakika sonra, gözleri hala kapalıyken Yuan parmaklarını tekrar zitere koydu ve hafızasındaki şarkıyı çalmaya başladı. Bu, bu ne biçim müzik? Fi Yuan, daha önce hiç duymadığı, adeta başka bir dünyadan gelmiş gibi olan bu şarkıyı duyduğunda ağzı açık kaldı. Şarkıların birbirine benzememesi gayet normaldir, zira çoğu şarkı benzer bir temayı veya duyguyu takip ediyordu. Ancak Yuan'ın şu anda çaldığı şarkı böyle bir kurala uymuyordu ve kulağa tuhaf bir şekilde yabancı geliyordu. Wuan Wuhan ve Mainli ise müzik hakkında çok fazla şey bilmemelerine rağmen, şarkının yarattığı atmosferden dolayı ne kadar eşsiz bir sese sahip olduğunu hemen anladılar. Hatta, alanın dışında toplanmış olan müritler bile müzikteki bu ani değişim karşısında şaşkına dönmüşlerdi, sanki aniden başka bir dünyaya fırlatılmış gibi hissediyorlardı. Birkaç dakika sonra Yuan hareketlerini durdurdu ve Fi Yuan'a bakmak için döndü. Ne düşünüyorsun, diye sordu ona. Fi Yuan, yabancı müzik karşısında afallamış bir şekilde ona baktı. Kulağa harika geliyor. Ama bu tür bir şarkıyı nasıl çalacağım? Şu anda benimle dalga mı geçiyorsun, dedi Fi Yuan ona. Ne demek istiyorsun? Neden seninle dalga geçeyim ki? Yuan, ondan böyle bir cevap beklemediği için kocaman gözlerle ona baktı. Az önce çaldığın şarkı nesnel olarak aşırı zor, çünkü birçok benzersiz notası var ve çaldığın hız da inanılmaz derecede hızlı. Bir kez duyduktan sonra bu kadar derin bir şeyi çalmam mümkün değil. Hatta jürinin önceki yarışma için yarattığı şarkı bile buna benzemiyordu.
Fi Yuan, Yuan'a hayal kırıklığını açıkladı. Gerçekten mi? Bana öyle gelmedi. Yuan düşündü ve bir an sonra devam etti. Tamam, daha az benzersiz notalara sahip ve genel olarak daha yavaş bir tempoda bir şey çalmaya çalışacağım. Yuan derin bir nefes aldıktan sonra kendi dünyasından başka bir şarkıyı çalmaya başladı. Fi Yuan bu şarkıyı dinledikten sonra kaşlarını kaldırdı. Hala yabancı ve dünyadan uzak geliyor olsa da, önceki şarkı kadar kaotik ve hızlı tempolu değildi. Bu da zihninin şarkıyı düzgün bir şekilde takip etmesini sağladı. Bir süre sonra Yuan şarkıyı bitirince Fi Yuan ona, tamam, bana on dakika ver, dedi. Yuan başını salladı ve Fi Yuan'ın hazırlanmasını sabırla bekledi. Fi Yuan hazır olduğunda Yuan'a baktı ve parmakları çoktan ziterin üzerindeyken başını salladı. üç iki bir. Yuan ve Fi Yuan aynı anda ziter çalmaya başladılar ve Fi Yuan da Yuan'ın temposuna ayak uydurmaya çalıştı. Ancak Wuan Wuhan ve Mainli gibi müzik konusunda tecrübesi olmayan biri bile Fi Yuan'ın geride kaldığını ve hatalar yaptığını fark edebiliyordu. Şarkının yarısında Fi Yuan aniden parmaklarını oynatmayı bıraktı ve daha fazla çalamadığı için utanarak hafifçe kızarmış bir yüzle zitere bakmaya başladı. Kahretsin. Ona öğretmesi gereken benim, tam tersi değil. Rollerimiz ne zaman değişti? Ve onun performansı çok kusursuz. Şarkıyı çalmakta bile zorlanıyorum çünkü müziği beni her zaman oyalıyor, çalmayı bırakıp onun güzel müziğini dinlemeye odaklanmamı sağlıyor. Ancak, müziğini dinlemezsem, takip edemem. Bu durumda, yarışmada gerçekten büyük olacağım. Fi Yuan ziter çalmayı bıraktığında, Yuan da çalmayı bıraktı ve ona, baştan başlamak ister misin, diye sordu. Bir anlık sessizliğin ardından Fi Yuan utangaç bir tavırla başını salladı. Wuan Wuhan bunu görünce kıkırdadı, tarikatın bir numaralı ziter uzmanı Peri F'ye ne demeli? Wuan Wuhan'ın sözlerini duyan Fi Yuan'ın kaşları seyirdi. Ama bunu görmezden geldi ve duymamış gibi davranarak tekrar ziter çalmaya hazırlandı.